Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün farklı bir öğretici video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda Tlauncher'da mod nasıl yüklenir onu anlatacağım. Diğer bu içeriği çekenlere nazaran daha kısa ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hatta şimdiden beğenirseniz keşfete çıkmamızda önemli rol oynar arkadaşlar. Tlauncher'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra hemen sağ aşağıda Tlauncher'ın mod sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada sağda TL Mods. Buradan arkadaşlar kolayca istediğimiz modları indirebiliriz. Ben de aslında ilk defa burayı biliyorum. Aternos'tan yüklerim normalde ben de eklenti ve modlardan. Biz deneme olarak şu an trendlerde olan Horror projesi. Bunu kuruyorum arkadaşlar. Kolayca kuruyor zaten kendisi. Tıklıyoruz şöyle. Şu an indirmede mi yoksa direkt indirdi mi bilmiyorum ki direkt indirmiş sanki, zaten kendisi de seçmiş arkadaşlar. Bakalım şöyle. Evet. Hemen buradan indirdiği zaman buradan seçiyoruz arkadaşlar. Mesela burayı indirmiş gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Ardından oyuna gir yapıyorum. Bakalım deneyelim, yüklenmiş mi görelim. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Bayağı değişiklik olmuş menüde de zaten. Bunu önce bir Türkçe hale getirelim. Launch en aşağı taraflarda Türkçe olması gerekiyor ki burada iki kere şöyle tıklayalım seri bir şekilde. Şöyle bir deneyelim modumuzu isterseniz. Play Solo. Sunucumuza davetlisiniz arkadaşlar. Bu arada Tlauncher'ı indirmek isteyenler sağ yukarıdaki karttan ya da kart yoksa arkadaşlar Tlauncher nasıl indirilir yazdığında YouTube arama kısmına direkt zaten benim en çok izlenen videom çıkıyor. Buradan hemen şöyle hayatta kalma böyle olsun. Yeni dünya oluştur diyoruz. Giriş yapılıyor. %70, %90, %100 arkadaşlar dünyaya katılınıyor. Artık girdi görelim size. Evet, girdi arkadaşlar. O biraz sanki kasıyor gibi. Alışık olmadığım tuşlara geçmiş kendisi de. Harita var bu arada. Birçok modu var içerisinde. Eklenti var. Ben şahsen çok beğendim. Çok da inceleyemedim. Sizlerle beraber incelemek istiyorum. Mesela şunu bir inceleyelim. Bu neymiş? Kelebek arkadaşlar. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bir mod olarak bu ne alaka bunu anlamadım. Bu değişik bir ineğe benziyor. Süper olmuş. Baktığımız şey bu arada mod sayesinde. Evet. Bu neymiş? Mükemmel. Gerçekten de çok güzel yapılmış arkadaşlar. Bu arada saldırıyorlar. Ben öldüm mü? Ne oldu? Ben bir şey anlamadım. Ha tamam. Kalplerim birden gidince. Koyduğumuz yerde yanması. Evet. Gittiğimiz yere takip ediyor arkadaşlar. Çok seri bir şekilde öldürüyor bu. Bunun bir de ses efektleri vesaire var.
Evet oldu. Uzaklaşalım şundan. Emeğimizin karşılığı olarak videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.